Arkadaşlarım merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz tarım ürünlerimizle. Şimdi sırada yağ bitkilerimiz var. Yağ bitkilerinden bahsedelim. Buyurun gelsin başlığımız. Yağ bitkileri diye hemen başlığımızı attık. Yağ bitkileri içerisinde ne var dersek önce karşımıza bir ayçiçeği çıkacak. Ayçiçeği çıktı. Şimdi sevgili arkadaşlar bunun halk arasındaki adını biliyoruz zaten. Nedir? Güne bakan derler, gün döndü derler değil mi? Zaten oradan da anladık bunu. Nedir hocam? Güneşlenme isteği fazla olan bir tarım ürününden bahsediyoruz. Hemen yazdım onu. Bu önemli bir özellik. Güneşlenme isteği fazladır. Güneşlenme isteği fazla. Şimdi o zaman böyle bir tarım ürününü siz Karadeniz kıyısında yetiştiremezsiniz. Karadeniz kıyısı uygun değil. Ama onun dışındaki alanda tamamen neredeyse yetiştirmek mümkün. Karadeniz kıyısı neden uygun olmadı hocam? Çünkü bulutluluk fazla, her mevsim yağış alıyor, güneşlenme süresi kısa. O zaman bu tarım ürününe uygun değil. Onu hemen isterseniz şuraya not edelim. Diyelim ki Karadeniz kıyısı uygun değil. Karadeniz kıyısı uygun değil. Onun dışında birçok yerde yetişiyor zaten. Marmara bölgesi bunun en fazla yetiştirildiği yer ve özellikle de dikkat edeceğimiz il, bunu da biliyorsunuz artık, Tekirdağ hocam. Trakya zaten en fazla yetiştirildiği yerdir. Tekirdağ ilimiz en fazla yetiştiren ilimiz. 2020 yılında böyleydi. 2021 yılı. Yani sizin sınava girerken kullanacağınız verilerde de yine aynı şekilde sevgili arkadaşlarım. Tekirdağ ilimiz en fazla. Ama mutlaka işte Ege bölgesinde yetiştirilecek, Akdeniz bölgesinde yetiştirilecek, İç Anadolu bölgesi özellikle Konya çevresinde tarımını yapıyor. GAP'tan sonra GD Anadolu'da da tarımı yapılan bir ürün şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Ve yağ bitkileri içerisinde en fazla yağ elde edilen de yine budur sevgili arkadaşlarım. Ayçiçeğidir, aklınızda bulunsun. Peki hadi buyurun başka bir tarım ürünüyle devam edelim. Ne var derseniz zeytin var mesela bu tarım ürünleri içerisinde. Şimdi zeytine dair bilgilerimiz var. Ne biliyoruz hocam? Bu bitki Akdeniz ikliminin tanıtıcı bitkisidir. Akdeniz ikliminin tanıtıcı bitkisi. Onu lütfen unutmayın. Önemli, önemli. Akdeniz ikliminin tanıtıcı bitkisi.
Tanıtıcısı. Güzel. O zaman hocam Akdeniz iklimi nerede görülüyordu? Hadi gelin haritaya bir gidelim. Hocam Akdeniz ikliminin görüldüğü alan, dikkat ediniz. Gaziantep platosundan başlıyorduk. Şu Akdeniz kıyı kesiminin tamamı, Ege kıyı kesiminin tamamı, Marmara'nın güney kısımlarında biz Akdeniz iklimini görüyorduk. O zaman zeytin bitkisinin yetişme alanı ne olacak? Gaziantep platosundan başlayıp Güney Marmara'ya kadar ki şu kıyı kesimde yetişecek sevgili arkadaşlarım. Önemlidir bizim için. Hadi gelin onları bir not altına alalım. Konuşalım bunu. Ne dedik? Ne dedik? Gaziantep'ten başlayıp Güney Marmara'ya kadar kıyı kesiminde yetişir. Akdeniz iklimi bu alanda görüldüğü için bu alanı söylüyoruz zaten. Güney Marmara'ya kadarki kıyı kesimde bu ürünün tarımı yapılacak. Peki hocam, peki en fazla yetiştirilen yer tabii ki Ege bölgesi. Ege bölgesi ve özellikle de Aydın ilimiz en fazla yetiştirilen yerdir. Yine ilaveten Manisa ilimizde söylenebilir. Bu da üretime önemli katkısı olan illerden. Aydın ilimiz en fazla yetiştirilen il. Şimdi zeytinde şöyle durumlar var. Birkaç farklı şeylerden de bahsedelim zeytinle ilgili. Zeytin bir kere sıcaklık arttıkça yağ oranı artan bir bitki. O zaman Ege bölgesinin sıcaklığı daha fazla biliyorsunuz Güney Marmara'ya göre. Ege bölgesinde daha çok yağlık zeytin üretilirken Güney Marmara'ya doğru gittiğimizde daha çok sofralık zeytin üretilmeye başlanıyor. Yani Balıkesir'dir, Çanakkale'dir, Bursa'dır. Bu illerimizde daha çok sofralık zeytin üretilecek. Aydın'da, Manisa'da daha çok yağlık zeytin üretilecek. Bu tamam. Bunu koyduk cebe. Sonra zeytinle ilgili bir de şöyle bir bilgi vereceğim size. Zeytinde şunu konuşuyoruz. Devirli bitki deniyor. Devirli bitki. Ne demek hocam bu devirli bitki? Devirli bitki şu demek, şu demek. Bir yıl fazla, bir yıl az ürün alırsınız zeytinden. Bir yıl fazla, bir yıl az ürün alınır. Devirli bitki. Şimdi bunu ürünün tabiatı gereği diyoruz. Tabiatı böyle bitkinin bir yıl fazla verir, bir yıl az ürün verir falan diye söylüyoruz. Malum insanoğlu kendine hiçbir kabahat bulmaz. Hep mutlaka suç başkasındadır, karşı taraftadır değil mi? Böyle yapacak bir şey yok. Şimdi burada da insan ya ben o sopayı aldım, Allah ne verdiyse bitkiye giriştim, bam güm bam güm vurdum, ondan dolayı ertesi sene az ürün verdi demez. Ürünün tabiatı gereği ya. Böyle bitki ne yapalım yani?
Diye olayı geçiştirir gider olur. Ne hikmetse hep de o sopayla vurularak toplanan bitkiler devirli bitki haline gelmiş. O da olayın ayrı bir boyutu. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Dikkat edin. Eğer diğer ekili ürünlerde buğday, arpa, çavdar, yulaf falan gibi ürünlerde bu durumu görürsek iklimdeki kararsızlıktır bu. Demek ki iklim koşullarına bağlı tarım faaliyetleri yürütüyoruz. Bir yıl yağış olmuş, ürün coşmuş. Bir yıl kurak geçmiş, üründe işte azalma var şeklinde yorumlanır. Ama zeytinde bir yıl fazla bir yıl az üretimin olması ürünün tabiatı gereği şeklinde kabul ediliyor. İklimdeki dalgalanma vesaire diye almayın. Ağaçlı bitkilerde bir yılın kurak geçmesi çok çok fazla ürün düşüşüne neden olmaz. Hafif oynamalar olur eyvallah ama çok ciddi düşüşlere neden olmaz. Aklınızda bulunsun. Peki bir de zeytinle ilgili şunu söyleyeceğim. Bu adamlar defalarca kez sordu ve soracak da yine çıkacak karşımıza. Lütfen buna dikkat edin. Zeytinin suyla hiçbir işi yok. Zeytinin suyla hiçbir işi yok. Bunu unutmayın. Yani zeytin sizin sulamayla yetiştirebileceğiniz bir ürün değildir sevgili arkadaşlarım. Dikkat edin. Bitki ağaçlı bir bitki. Dikili bir bitki. Bakın bunu defalarca kez konuştuk. Bunu konu videolar içerisinde de söyledim. Soru çözümlerde de, soru çözüm videolarında da söyledim. Yine söylüyorum. Eğer takıldın, çıkamadın işin içerisinden. Yani sulamayla yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim falan diye düşünüyorsun. Bitkiye bak. Bitkiye bak. İşe yarar mı, yaramaz mı? Ürün ekili bir bitki ise sulama işe yarar. Nedir hocam? Ürünü ektin toprağa, verdin suyu, olgunlaştırdın, yetiştirdin, olgunlaştırdın, hasat ettin, bitti. Bu kadardı. O ürünün tarımı bu kadardı. Ama dikili bitkiden bahsediyorsan, yani ağaçlı bitkiden bahsediyorsan iklim koşullarının uygun olması lazım o ağacın yetişebilmesi için. Mesela düşünün ki Güneydoğu Anadolu bölgesi. İşte GAP mesela. Hocam zeytini diktik. Yazın verdik suyu zeytine. O çok güzel suyunu da aldı zeytin. Abi kış ılıklığını ne yapacaksın? Kış ılıklığını ne yapacaksın? Kışlar soğuk geçiyor. Sıfırın altına düşüyor. O zaman olmaz. Unutmayın, ekili bitkiler su isteyebilir. Eyvallah, ama dikili bitki sizden iklim ister. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde zeytin yetiştirilmesinin tek nedeni Akdeniz ikliminin görülüyor olması. Defalarca kez sordular, yine sorarlar. Dikkat ediniz buna. Zeytin önemli bizim için. Önemli tarım ürünlerimizden biri. Peki, devam ediyorum. Bir diğer yağ bitkimiz soya fasulyesi.
Bu bilgiler değerli bilgiler, dikkat. Peki soya fasulyesi hocam bunun son yıllarda kullanımı arttı. Son yıllarda böyle hayatımıza fazlasıyla girmiş bir üründür. Neden hocam dersen protein değeri yüksektir. Protein değeri yüksektir. Zaten onun için yetiştiriyoruz bunu da. Özellikle canları sağ olasıcalar. Şu vejetaryen arkadaşlar bunu biraz başımıza bela ettiler gibi. Et yemiyorlar. Onlar daha çok hani protein açığını bu tarz ürünlerden karşılıyorlar. Bizim millete de fırsat lazım zaten biliyorsunuz. Protein değeri yüksek, kıyma yerine yapıştır geç. Hocam mantı alıyorsun, içinden artık bu çıkıyor, soya çıkıyor. Öyle bir değişik bir hale aldık açıkçası. Peki nerede hocam dersen hemen söylüyorum. Akdeniz bölgesinde özellikle Adana ilimiz üretimde birinci. En fazla Adana ilimizde yetiştiriyoruz bu ürünü ki büyük bir kısmını zaten şeklinde de düşünülebilir bu üründe. Peki hocam susam bitkimiz var. Susam bitkimiz. Peki bundaki durum ne hocam? Bu da daha çok pasta ve püskevit. Püskevit yapımında kullanılır. Pasta ve püskevit yapımında kullanılır. Şimdi bu da değerli bir bitki bizim için. Evet, nerede hocam dersen yine Akdeniz bölgesinde ama bu sefer Antalya ilimiz en fazla yetiştiren ilimiz olmuştur. Antalya ilimizde. Ha yine işte söylenebilir mesela Burdur çevresinde tarımı yapılıyor, Aydın çevresinde, Manisa çevresinde tarımı yapılır. Ama en fazla yetiştirilen ilimiz Antalya ilimiz olmuştur. Aklınızda bulunsun sevgili arkadaşlarım. Peki başka hocam yağ bitkileri içerisinde ne söyleyebiliriz? Mesela hocam keten söylenebilecek bir ürün. Keten söyleyeceğimiz ürünlerden biri. Nedir hocam bu? Bunun durumu şu. Tohumlarından yağ, evet, liflerinden kot ve keten kumaşı. Tohumlarından yağ elde ediliyor. Liflerinden kot ve keten kumaşı elde ediliyor. Ayrıca son yıllarda kullanım alanlarından birini söylüyorum. Kağıt banknotlarda kullanılır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Paranın dayanıklılığını artırmak için kullanılıyor. Dikkat ederseniz son yıllarda paralarımız biraz daha böyle dayanıklı hale geldi. Eskiden çok çabuk yırtılırdı, çok çabuk yıpranırdı. Son yıllarda bir bakıyoruz böyle daha dayanıklı olmaya başladı. Hatta test edebilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. İşte defterinizden bir sayfayı yırtın, cebinize koyun. Diğer cebinize de para koyun. Küçük meblağlar olsun.
Bunu attın makineye, yıkadın. Çıkarttığında o defterinden koparttığın parça un gibi oluyor. Parça parça dağılıyor ama para bütünlüğünü koruyor. Sadece biraz rengi solmuş oluyor. Hocam pandemide millet paraları yıkıyordu. Dezenfekte ediyoruz, temizliyoruz falan diye paraları yıkayıp asıyorlardı insanlar. Öyle düşünün lütfen bunu. Peki hocam keten nerede yetiştiriliyor? Afyon ilimizde. Afyon ili en fazla keten yetiştirilen ilimiz olmuş şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Peki başka şuradan devam edeyim isterseniz. Başka bir ürünümüz var, kenevir. Haydi buyurun. Hayırlı işler. Hocam kenevir güzel bitki. Tamam. Önce özelliklerini bir söyleyelim. Onunla ilgili bir şeyler var. Nedir hocam? Şudur. Tohumlarından yağ, liflerinden kaba kumaş elde edilir. Kaba kumaş elde edilir. Kaba kumaştan kastımız ne hocam? Çuval gibi mesela, halat gibi mesela. Bunu hep söylüyorum. Bu kapı önüne koyduğumuz welcome paspaslar yok mu? Ha onlar işte. Onlardan yapılıyor bundan diye de düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama biraz sıkıntılı. Biraz problemli. Niye hocam böyle bir durum var dersen. Nedir hocam o durum? Uyuşturucu. Uyuşturucu yapımında kullanıldığından devlet kontrolündedir. Devlet kontrolü. Lütfen unutmayınız. Uyuşturucu yapımında kullanılıyor. Devletimiz bu ürünün yetişme alanını kendi belirliyor. Yetişme alanını sınırlandırıyor diye düşünebilirsiniz. Şimdi peki hocam nerede bu bitki? Güzel. Geldik oraya işte. Hocam yıllardır 2018, 2019, 2020 diye giderken Samsun ili en fazla yetiştirilen 2021 yılı. Evet 2021 yılı. Yani sizin sınava girerken kullanacağınız bilgiler içerisinde birinci olan ilimiz geldi Sakarya. Ya evet yanlış duymadınız. Sakarya. Üretimde birinci sevgili arkadaşlarım. En fazla yetiştirilen ilimiz olarak karşımıza çıkmış Sakarya ilimiz, aklınızda bulunsun. Ve yayılış alanı da oldukça genişlemiş artık. Genişliyor da zaten. Ki zaten genişlesin de istiyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Uyuşturucu özelliğini bir kenara bırakıyoruz. Onu bir kenara bıraktığımızda bitki güzel bir bitki hocam. Şimdi ilaç sanayinde kullanıyorsun, dokuma sanayinde kullanıyorsun. Yani değerli bir bitki. Artı İşte o fotosentez esnasında doğaya yaydığı oksijen oranı da çok yüksek bu bitkinin. Bu anlamda da değerli. Islah çalışmaları gerçekleştikten sonra, yani o uyuşturucu özelliğini kaybettikten sonra ülke genelinde de yetişsin istiyoruz zaten. Bunu da siyasilerimiz de zaten yöneticilerimiz de söylüyorlar yaygınlaşması gerektiğini şeklinde düşünün. Sakarya ili birinci oldu, Samsun'u geçti. Tamam. Şöyle isterseniz Samsun sonuçta üretiyordu yılların birincisi, nankörlük etmeyelim. 2020 yılında oydu. 2021 yılı, yani elimizde olan son verilerle Sakarya ilimiz birinciliğe yerleşmiştir. Unutmayınız. Peki devam ediyorum. Başka bir ürün söylüyorum şimdi. Nedir hocam? Kolza. Bu ismiyle duymamış olabilirsiniz ama şunu duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kanola. Kolza, kanola. Nedir hocam? Bu besin endüstrisinde kullanılan bir bitki. Besin olarak kullanılıyor. Şey gibi düşün, ayçiçek yağı gibi düşünebilirsin. Daha küçük, böyle sarı sarı çiçekleri olan güzel bir bitki. Ve ülkemizde son yıllarda yaygınlık kazandı. Bunu besin olarak kullanmanın yanı sıra biyodizel yapımında da kullanılıyor. En fazla yetiştirilen bölgemiz Marmara bölgesi ve il olarak düşünüldüğünde de Tekirdağ ilimiz en fazla yetiştirilen ilimiz olmuştur sevgili arkadaşlarım. Ve bir başka ürün ise aspirdir sevgili arkadaşlar. Aspir bitkisi. Bu da son yıllarda adı çok duyuldu. Kozmetik sanayinde kullanılan bir bitki. Yine sert yüzeylerde parlatma, cilalama malzemesi olarak da kullanılıyor. Malum aynı şey işte, kozmetik, parlatma, cilalama. Peki nerede dersek sevgili arkadaşlarım, en fazla yetiştirilen ilimiz Ankara ilimizdir. Aspir en fazla Ankara'da yetiştiriliyor. Geçen yılda, yani 2020 yılında da Ankara'ydı. Bir tek 2019 yılında Muş ili birinci olmuştu. Sonra Ankara devam edip gidiyor. Öncesinde de yine Ankara birinci zaten. Yani bu üründe Ankara ili önemli. Oraya dikkat etmek gerekir sevgili arkadaşlarım. Anlaştık herhalde.